Ruh çağırma meditasyonuna hoş geldin. Öncelikle tedirgin olduğunu, bu başlıktan dolayı biraz korktuğunun farkındayım. Fakat bunların hiçbirine gerek yok. Nasıl ki hayatta hiçbir şey göründüğü gibi değilse, bu meditasyon çalışması da öyle. Bedensel, ruhsal dengemizi sağlamayı amaçladığımız bu seans ile kendi ruhsallığını keşfederek fizyolojik ve psikolojik bir rahatlama, iyileşme yaşayacaksın. Şu anda içinde olduğun şeye ve kendine inan. Çağırmakta olduğumuz senin kendi öz gücün. Sana şifa veren, seni mutlu eden, unuttuğun parçan. Zaten hep seninle olan, hatta aslında gerçekte sen olan. Sadece kendini beden zannettiğin, korktuğun, üzüldüğün zamanlarda senden uzaklaştı. Yani bir bakıma sen kendinden uzaklaştın. Şimdi bu dengeyi tekrar sağlamak için hadi derin bir nefes alalım. Oturduğun ve yattığın yerde rahatla. Gözlerini kapat. Bunun için bir göz bandı veya herhangi bir şey kullanabilirsin. Burnundan aldığın nefesleri hisset. Havanın burnundan ilk girişine odaklan. Önce burun deliklerine, sonra onun iç yüzeyine. Nefeslerini daha da derinleştir. Hava ile burnunun temasını duyumsa. Yüz kaslarını iyice gevşet. Burnunu hassaslaştır ve şimdi kokla ve kokla. Nasıl bir hava var ortamda, bunu fark etmeye çalış.
Ilık bir hava mı yoksa soğuk mu? Herhangi bir koku duyuyor musun? Tüm dikkatini burnunda topla. Hisset ve tekrar rahatla. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Sadece gevşe ve havayı hisset ve hisset. Aldığın, seni yaşatan nefesleri hisset ve duyumsa. Ortamdaki hava nasıl? Yoğun mu? Yoksa hafif bir hava mı var? Bunu detaylandır. Kendi kendine sesli bir şekilde söyleyebilirsin. Nasıl bir hava var? Tarif et. Bunu fark ettikçe daha iyi analiz edebildiğini gör. Tekrar derin bir nefesle rahatla. Bu tahlil ettiğin havayı içine çek ve şimdi içsel olarak değerlendir. Havanın soluk borusundan girişini ve ciğerlere ulaşışını hisset. Hava burnundan ciğerlerine, oradan küçük kesecikler olan alveollerine doluyor. Oksijenin bedene bu kesecikler aracılığıyla aktarılışını hisset ve hisset. Bu muazzam otomatik işleyen sisteme sakince bakarak onu seyret.
Nefeslerini rahatlat. Bırak daha da derinleşsinler. Ve derinleşiyor. Kendine bir süre ver. Bu izleme anını, bu rahatlama anını kendin için, kendi içine dönüşün için fark et, fark et. Şimdi nefesin farkındalığıyla rahatlamış ve gevşemiş bedenini daha da gevşet. Tüm kaslarını yavaş yavaş nefesler ile serbest bırak ve serbest bırak. Sinir sisteminin iletişimine izin ver. Sindirilmeyenlerin sindirim sistemi tarafından hazmedilmeyenlerin hazmedilmesine izin ver. Tüm hormonal sistemi kendi bilgesel akışına bırak ve bırak. Sistemler arasındaki uyumu yakala ve şimdi derin bir nefes al. Bedenini hücrelerinden organlarına, organlarından sistemlerine kadar bir bütün olarak fark et. Ve derin nefeslerle bu bütünlüğü hisset. Nefeslerin rahat ve huzurlu. Bedenin artık bir bütün olarak nefes alıyor. Her nefes alışverişinde adeta bir balon gibi şişip iniyorsun. Bu aynı anda yapılan senkronize hareket bedendeki iletişimi güçlendiriyor. Bedendeki haberleşme en doğru ve sağlıklı bir şekilde sağlanıyor ve sağlanıyor.
Bu rahat ve huzurlu hal içerisinde daha da gevşiyor ve nefesler ile açılmış bedenini bir bütün olarak hissediyor ve hissediyorsun. Her şey olabilir. Her şey mümkün. Yargısızca gözlemle. Bedenin bütünselliğinden ayrı gördüğün bir yer, bir his, bir duygu var mı? Bunu fark et. Bunu hisset. Bunu yapabilirsin. Sadece bekle. Bedenin seninle hisler üzerinden konuşmasına izin ver. Bir sıcaklık, yoğunluk, uyuşma, ağrı, soğuma, her şey olabilir. Sadece bu duyguyu takip et. Ondan kaçma veya ona müdahale etme. Sadece seninle iletişime geçmesini bekle ve onun ihtiyacını fark et. Derin bir nefes al. Bekle. Nereye gidiyor bu his veya neye dönüşüyor? Sen rahatladıkça onun da rahatladığını görebilirsin. Oradaki bilgi karışıklığının yumaklanmış, topaklanmış, sıkışmış duygunun açıldığını şimdi hissedebilirsin. Hisset. Sakin bir şekilde bütün bedenine dengeli bir şekilde dağılan nefesini şimdi tam olarak orada hisset. Verdiğin nefesleri oraya yönlendir. Nefeslerle bu duyguları takip ediyor ve takip ediyorsun. Hisler yoğunlaşsa da sakin kalarak ve rahatlayarak nefeslerini o alana göndermeye devam et ve devam et. Güvendesin. Şu an hafiflemeye başladığını bile görebilirsin. Orada çözülen enerjiyle derin bir nefes al bakalım.
Şimdi çok yavaş bir şekilde bu müjdeli, güzel haberi tüm bedenine nefeslerle yaymaya devam et. Akışın düzenlendiğini bedensel varlığına gülümseyerek haber ver. Şimdi gülümse. Artık bedeninden herhangi bir sebeple uzaklaşmış ruh parçan seninle beraber. Nefesinle yaşamsal şifanın kaynağını bu bedene, bu alana geri getirdin. Bunu fark ederek ve hissederek yaptın. Bu mutluluğu tüm alanlarında, tüm bedenlerinde, tüm yaşamında yaşa. Bedenini farklı hissedebilirsin. Bu çok normal. Sadece süreci gözlemle ve tamamlanışını seyret. Ne zaman ihtiyacın olursa bu deneyimi yaşayabilir, nefesinle şifa adına mucizeler yaratabilir, ruh parçanı bedenle uyumlayarak iyileşebilir ve dengelenebilirsin. Çünkü unutma, sen bedenin muazzam potansiyellerini ortaya çıkaracak olan, sonsuz olan ruhsal bir varlıksın. Şimdi bunu tüm hücrelerinde, organlarında, sistemlerinde ve tüm fizik ve enerji bedenlerinde hisset. Ve bununla tekrar ve tekrar uyumlan, uyumlan ve uyumlan. Güvendesin, güvendesin. Her şey yolunda, güvendesin.